Bakmayın. Ya bu günah küçüktür, bunda bir şey çıkmaz demeyin. Bu günahı kime işlediğine bak. Allah. Allah Celle Celaluhu. Ya. Önemsemediğin küçük günahlar Allah korusun ya Rabbi şirke kadar götürür. Küfre kadar götürür Allah korusun ya Rabbi. İşte teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. İşte bu günahları gördükleri zaman o nefis arzu eder ki onlardan çok uzak bir yerde olsa onlar da, yani onlardan uzaklaşırlar. Yani görmesinler. Yani onlardan kaçacaklar, uzaklaşacaklar. Görmek istemeyecekler. Beynehu ve beynehu emeden ba'ida. Öyle ya. Yani Allah diyor ya وَوُضِعَ الْكِتَابِ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Onları Allah Celle Celaluhu topladığı zaman kitap açılacak. Bakacaklar ya Allah bu kitap ne küçük bırakmış ne büyük. Nedir? يَقُولُونَ يَا وَيْلَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ. Ne oluyor? Bu kitap ne küçük bırakmış ne büyük bırakmış. Ama Allah dünyada söylemişti. Kiramen katibin يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ مَا يَفْعَلُونَ Hepsini yazdılar. Orada kimileri kitabı sağ, kimileri sol tarafından verecek. Kimileri yüzleri ak gibi hem beyaz, kimileri simsiyah, kara bir şekilde olacaklar. Vucuhuhum misvedde. Değil mi? Niçin? Allah iftira ettiler. وَتَرَى الَّذ۪ينَ كَذَبُوا عَلَى اللّٰهِ وُجُوهَهُمْ مِسْوَدَّةً. Allah'a yalan isnat edenler, Allah'ın oğlu İsa diyenler, Uzeyr diyenler, ortak koşanlar, göreceksin ki orada yüzleri kapkara olacaktır. Allahu Ekber. Ya işte o gün bunları görecekler orada. Görecekler. İşte onları görmek istemeyecekler, kaçacaklar, uzaklaşacaklar. İşte tekrar burada geçtiği gibi yine ve yuhazzirukumullahu nefseh. Bak bizatihi Allah uyarıyor. Ne demiştik? Baban veyahut da arkadaşın veyahut da annen bir şeyde sakındırsa, bir şeyde uyarırsa ya ummi ala rasul ayn, ey babacığım baş tacı, bu babandır. Ya Allah, ya yüce Rabbin, burada Allah seni uyarıyor.
Ne demek gerekiyor? Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ya Rabbi duyduk ve itaat ettik. Zaten Allah ne diyor? وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ. Duydukları halde duymadık diyenler gibi olmayın Allah diyor. Müşrikler ne yapıyorlardı? Kur'an-ı Kerim okuyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle kulaklarını tıkıyorlardı. Duymaları için. Duydukları halde duymuyorlar. Yani duymadık gibi yapıyorlar. İşte onlar gibi olmayın. Siz de burada bunları işitmenize rağmen, görmenize rağmen duymadık demeyin, görmedik demeyin. Yuhazzirukumullah, Allah uyarıyor burada. Yarın duymadık ya Rabbi diyemezsiniz. Hücceti oluşturmuş. Resuller gönderdi, Kur'an gönderdi Allah Tebareke ve Teala. Vallahu raufun bil ibad. Bakınız, Allah kullarına çok merhametlidir, çok şefkatlidir. Şimdiden uyarıyor. Yani azap görmemizi istemiyor Allah Tebareke ve Teala. Bana karşı gelmeyin, bana ortak koşmayın. Uyarıyor Tebareke ve Teala. Kul ey Resulüm, kul in kuntum, de ki onlara, şu kafirlere, in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer gerçekten Allah'ı seviyorsanız, sevginizde sadık iseniz bana uyun diyor. Resul'e uymak nasıl olur? Allah nasıl gösterdiyse ve Resul nasıl gösterdiyse bu şekilde uyacak. Yani ta'atehu fîmâ emar ve tasdîkahu fîmâ akhbar ve ictinâbe mâ neha anhu ve zecer ve allâ yu'bedillâh illa bimâ şer'a. Emrettiği şeyi kabul etmek, getirdiği tasdik etmek ve sakındırdığından uzaklaşmak, reddetmek. Ve Allah'a kulluk edeceksen şeriat çizgisinden ve alla yu'bedillah illa bima şer'a. Şeriat ne diyorsa, Kur'an ve sünnet ne diyorsa bu şekilde ibadet edeceksin. Böyle kulaktan duyma değil. Bu böyle, şu şöyle, öften püften değil. Allah ve Resulü. Bu şekilde. Çünkü din delile dayalı olan bu din, İslam dini. Ne diyor Abdullah İbn Mübarek? El-isnadu andi mined-din, levlel isnadi lekâle men şâ'e mâ şâ. Benim yanımda diyor isnad ilmi, yani İslam ilmi dine dayalı, yani delil ilmi dine dayalı olan bir dindir. Bu delil ilmi olmasa herkes dilediğini söyler. Ondan sonra ne olur? Musa'nın, İsa'nın ve diğer enbiyaların şeriatları bozulduğu gibi aleyhimussalatu vesselam ecma'in Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı da bozulur. Ha, o zaman nedir? Bizim görevimiz ne fazlalaştırmak ne de eksiltmek.
Ben her zaman bu örneği veriyorum, aklıma geldi. Şimdi hani bazıları bir ibadet yaptıkları zaman ne diyorlar? Ya hocam bu biz hayırdan başka bir şey yapmıyoruz. Ne Kur'an ne sünnette var. Ne diyor? Bunda bir şey yok ki. Mesela ben şu şekilde size namaz kıldırsam olur mu? Ama ben hak olan sözler söyleyeceğim. Nedir? Mesela dinleyin. Böyle olur mu namaz? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Malikil cenneti ven naril cehim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Olur mu? Ben ne dedim? Malikil cenneti ve naril cehim. Ne demek? Yani din günün sahibi Allah olduğu gibi cennetin ve cehennemin sahibi Allah dedim. Bu doğrudur. Soruyorum. Din günün sahibi kim? Allah. Cennet ve cehennemin de sahibi kim? Yine Allah. Ben burada doğru bir şey söyledim. Ha, velev ki dediğim doğru bile olsa Allah bunu kabul etmiyor. Niçin? Kendi yanımdan bazı sözler ekledim. Velev ki dediğim doğru olsun. Allah bunu kabul etmez. Anlatabildim mi? Vazifemiz Kur'an ve sünnet. Bu. Ne fazlalaştıracağız, ne eksilteceğiz. Ondan dolayı burada ibadetlerde delile uymayan herhangi bir ibadet makbul değildir ve Allah bunları kabul etmiyor. İşte burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uymak Kur'an ve sünnetten geçer. Bazılarına işte sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyor musun? Ne de işte kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer gerçekten Resulü seviyorsanız bana uyun diyor. Gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Birisine işte Resulü sever misin? Hocam anam babam ona feda olsun. Peki namaz? Kılmıyor. <laughs> Nasıl bu sevgi? Bu sevgi nedir ya? Yalancı bir sevgi. Kezzap bir sevgi. Ya. Olmaz. Sevgi sözden ibaret değil. Özle olması gerekiyor. Özle. La ilahe illallah.